Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Rampage markasının Void modelli oyuncu koltuğunun kutu açılımını, kurulumunu ve kullanıcı yorumlarımı paylaştığım bir video olacak arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi devasa bir kutu var önümüzde. Şimdi bunu açacağım. İçerisinden çıkan parçaları yere dizeceğiz. Sonrasında artık kuruluma geçeceğiz. Vallahi bakalım, uzun süredir bir oyuncu koltuğu kurulumu yapmamıştım. Zorlanacak mıyız, nasıl olacak bilmiyorum. Ama açıklamaya da linkini bırakıyor olacağım. Void modelli, RGB ışıklı bu arada. Kendi yanlarında da RGB ışıkları bu oyuncu koltuğunun bulunuyor. Şimdi lafı çok uzatmadan hadi gelin kutu açılımına geçelim. Şimdi geldik devasa kutumuzu açmaya. Hemen içerisinden çıkanları da sizlere göstereceğim. Vallahi kutunun içerisi gördüğünüz gibi dolu dolu. Şurada parçaların bulunduğu, daha doğrusu herhalde göbeğin, alt göbeğinin bulunduğu parça var. Buna bakacağız. Şimdi şu ayağımızı hemen bir çıkartalım. Ayak bu arada metal arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani şu kısım görmüş olduğunuz gibi metalden üretilmiş. Burada cihazı nasıl kuracağınızla ilgili kullanım kitapçığı var. Böyle içerisinde yer verilmiş, onu da göstereyim. Hemen şuradaki tekerleklerimize, bu tekerlekleri şu an açmıyorum. İçerisinde 4 tane tekerlek bulunuyor. Öncelikle bunu göstereyim. Bu sırt dayamamız, yumuşak ped, bunu da koyalım yan tarafa. Şöyle hemen üst tablamızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, üst tablamızın da poşetini çıkarttık. Şu yan tarafında az önce içerisinden çıkan kablonun bir ucu buraya gelecek. Diğer ucunda bilgisayara, powerbank'e ya da adaptöre bağlayıp bunu yakabileceksiniz. Bu da kafa bandımız. Kafa bandını da göstereyim şöyle. Bu da güzel, yumuşak. Diğer kolçağımızı da bir açalım ve sonrasında artık alt ünitemize geçeceğiz. Hemen. Oturma yeri bayağı büyük bu arada, görmüş olduğunuz gibi. Yani büyük totolu kişiler de buna rahatlıkla sığabilecektir ve malzeme yapısı da iyi gözüküyor. Şimdi kutumuzun içerisinde son bir kısım var. O da bu alt mekanizmamız ve burada gerekli vidalar vardır muhtemelen. Bakalım, bunu da çıkartalım böyle mekanizmamızı. Oo, mekanizma bayağı ağır. Bu arada çok iyi bir kaliteden üretildiğini düşünüyorum. Çünkü birçok oyuncu koltuğu inceledim. Güzel bir mekanizması var. Dostlar, kutu açılımını gördünüz. Sizlere içerisinden çıkanları göstermeye çalıştım. Şimdi cihaz hakkında, yani koltuk hakkında birazcık bilgiler paylaşıyor olacağım ve sonrasında koltuğu yakından sizlere göstereceğim. Öncelikle RGB olması bence gerçekten iyi. Hani hem görünüm açısından da güzel bir duruş sağlıyor. Ve powerbank için de yan cebi ve altta da kablo saklama cebi bulunuyor. Ben bunu kutu açarken görmemiştim. Gelelim koltuğun ergonomisine. Gerçekten oturma pozisyonu bayağı geniş ve rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz.
İster bel desteğini takarsınız, ister takmazsınız. Ben genelde kafa desteğini takmıyorum ama video içerisinde görmeniz için taktım. Normalde bel desteği bana sadece yetiyor. Koltuğun gerçekten süngerleri yumuşak ve oturma hissinizde herhangi bir problem yaratmıyor. Kolçaklar arası mesafe 78 santim, 60 milimetrelikte siyah yarış tipi tekerlekler bu cihazın üzerinde kullanılmış. Oturma alanı genişliği 62 santim, oturma yüksekliği ise 46 santimden 52 santime kadar yükselebiliyor. 140 kiloya kadar da taşıma kapasitesi bulunuyor. Koltuğun ağırlığı ise 22 kilogram bir ağırlığa sahip. Malzemeye baktığımızda 10 mm kalınlığında sünger ile PU kaplama denen bir malzeme ile kaplanmış cihaz. Zaten muhtemelen bundan dolayı da rahatlık sağlıyor. Çünkü süngerleri hem yumuşak hem de oturma hissinde böyle uzun süre oturduğunuzda çökme vesaire yaratmıyor. Ama böyle totoda vesaire ağrı da hissetmiyorsunuz, onu söyleyeyim. Görünüm açısından bence gayet şık. Hani bilgisayarınıza böyle işte bilgisayarlarınız RGB donatılmışsa, masanızda vesaire varsa bunun da RGB'lerini yaktığınızda gerçekten görüntü iyi duruyor. Ama tabii ki de oyun oynarken zaten o RGB ışıkları görmüyorsunuz. Ama böyle uzaktan baktığınızda bir manzara izler gibi izlediğinizde gerçekten güzel duran bir koltuk. Şimdi koltuğu hemen yakından bir kamerayla size göstereyim. Tüm detaylarına bir göz atalım. Sonrasında tekrar buradayım. Şimdi öncelikle koltuğu göstermeden önce şuradaki powerbank cebini göstereyim. Ben bunu tam yerleştirmedim ama şu anda görüyorsunuz. Powerbank'inizi burada saklayabiliyorsunuz. Şu anda şelale modunda, yani böyle ışıklar kendisinden kayıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu boyun desteğimiz, bu da bel desteğimiz. Ben bunu bağlamıyorum ki daha rahat bir şekilde oturabileyim, ayarlayabileyim diye. Toto oturma kısmına baktığımızda bayağı geniş. Yani şöyle yan kısımdan da göstereyim. Hani bayağı oturduğunuzda güzel bir yer kalıyor. Şimdi kolçaklara geldiğimizde bak burada yukarı aşağı hareket ettirebileceğiniz buton var. Bu iç kısmında da ileri geri hareket ettirebileceğiniz şurada buton var. Ve ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Ayrıca şöyle içe veya böyle döndürmeler de sağlayabiliyorsunuz. Gelelim koltuğun tasarımına. Bak burada böyle derimsi bir yapı bulunuyor ve bunlar tabi yazın her koltukta olduğu gibi terletme sağlatabilir ama gerçekten oturma pozisyonunuzu iyi derecede etkiliyor. Yani konforlu ve geniş bir koltuk arıyorsanız bence bu koltuğu tercih edebilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Aşırı derecede hem yukarısı geniş hem de alt kısım geniş ve oturduğunuzda rahat bir şekilde içerisinde hareket edebiliyorsunuz. Hatta bacağınızı içeri katlayıp bile oturabiliyorsunuz, öyle söyleyebilirim sizlere. Arka kısmını da şöyle gösteriyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi Rampage'in logosu burada ve şu RGB ışıklar aşırı güzel şekilde kayıyor. Tabii kamerada bunlar birazcık patlıyor. Gelelim ayak kısmına. Metal bir ayak kullanılmış. Şu tekerlekler de gayet iyi, herhangi bir takılma vesaire yapmıyor. Onun dışında zaten alt mekanizması bayağı sağlam. Bunu söylemiştim video içerisinde de. Koltuk 180 dereceye kadar yatabiliyor arkaya. Bu hani tam yatan koltuklardan değil, 180 derecelik bir eğimle yatırabiliyorsunuz. Bu koltukta dikkatimi çeken kolçaklar yukarı aşağı oynuyor. Sağa sola ve ileri geri yapabiliyorsunuz. Yani içeri ve dışarı çevirebiliyorsunuz.
En önemlisi bu koltukta kullanılan mekanizma tamamen metal bir malzemeden ve aynı şekilde ayaklarınki de metal bir malzemeden. O yüzden sağlam bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Ya koltuğun gerçekten malzeme kalitesiyle kıyasladığımızda fiyatına göre evet işte diyorsun ki fiyatının hakkını veriyor. Niye? Malzeme yapısı tamamen metalden, işte ayak kısımları metalden, her şeyi hemen hemen metalden üretmişler. Ve zaten kutunun içerisinden de montaj vidaları ve alyan çıkıyor. Rahatlıkla direkt alt kısmını ve ayak kısımlarını montajlayabiliyorsunuz. Koltuğun içerisinde yüksek yoğunluklu kalın köpük ve yumuşak deri kaplama kullanılmış. Bu da hani uzun süreli oturmalarınızda işte daha rahat ve daha konforlu oturmanıza imkan veriyor. Zaten ben detay çekimde bir tane eklemiştim hani nasıl oturulduğuna dair. Bence rahat bir koltuk. Ben montajlarımı yaparken bilgisayar başında artık bu koltuğu tercih ediyorum. Şu anki oturduğum koltukta oturuyordum ama bu bir bilgisayar sandalyesi gibi bir sandalyeydi. Buna geçtim ve RGB ışıklarını bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bazen detay çekimler yaptığımda arka kısımda böyle yansısın diye RGB ışıklarını açabiliyorum. Kumanda üzerinden de RGB ışıklarını kontrol edebiliyorsunuz. İster tek renk yakabiliyorsunuz, isterseniz böyle geçiş efektleri oluyor. Akan bir şelale şeklinde RGB efektler de bulunuyor. Ama dersen ki ben tek renk kullanacağım, mavi, kırmızı, mor gibi, bunlara da imkan veriyor. Ve kumandasının çekim mesafesi de yaklaşık 7-8 metreye kadar herhangi bir problem yaşatmadan uzaktan da algılayabiliyor. Yine koltukla ilgili ben anlatırken detay görselleri ekleyebildiğim kadar ekledim sizlere. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutma. Görüşürüz.